Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır vlog çekip duruyordum ama izlenmiyordu. Böyle üzülüyordum vloglarım neden izlenmiyor diye. Ee, geçen şöyle bir baktım. Vloglarım çok fazla izlenmiyor. Ya beğenilmiyor ya da sıkılıyorsunuz bilmiyorum ama bugün de farklı bir video çekmek istedim. Ee, daha önce ilk YouTube'a başladığım zamanlarda böyle şal düzeni videosu çekmiştim. Hatta çok fazla izlenmişti o videom. İlk o kadar izlenen videom o olmuştu. O yüzden bugün de sizlere şal düzeni videosu ve beğendiğim şallarımı göstermek istiyorum. İlk önce şöyle gösterecek olursam, böyle gösterecek olursam ben şallarımı şöyle görmüş olduğunuz arkadaşlar çocuk askılıklarına asıyorum. Bu şekilde asıyorum. Ve hiçbir şekilde kırışma yapmıyor. Direkt bir yere gideceğim zaman başıma takıp çıkabiliyorum. Gördüğünüz gibi zaten buralar dümdüz duruyor. Hiçbir şekilde kırışma olmuyor. Çekmeceye koyduğumuz zaman böyle astığımız kadar düzgün olmayabiliyor bazen. Ee, o yüzden hem yer açısından avantajlı hem de böyle dümdüz ütülü bir şal istiyorsanız bu askılıklardan edinin ve böyle benim gibi asıp kullanabilirsiniz. Ee, şimdi ilk önce başlayacak olursak böyle bunları düzenlemeden önce sizlere en çok beğendiğim, takmayı sevdiğim ve başta güzel duran şallarımı göstermek istiyorum. Nasıl görünüyorum hiçbir fikrim yok. Ee, böyle burada çekmek istedim, içeriye götürmek istemedim çünkü bir o kadar şalım var. İçeriye götür, göster, tekrar getir, asmaya gerçekten erindim arkadaşlar. Şimdi ilk önce e, beğendiğim şallarla başlıyorum. Dediğim gibi sizlere ilk önce şöyle Vakko markasından böyle bordo renkli bir şalım var. Bunu çok beğenerek takıyorum. Bu şalların bu renkte bir de Vakko'dan böyle gri, soğuk gri, kenarlarında böyle turuncu ıı, renk geçişi var. Bu da direkt lacivert tonunda düz bir şal. Ee, bu da bunların daması büyük büyük arkadaşlar. Bu da küçük damalı. Bunun kenarında da böyle çizgi detayı var. Bu da krem. Gerçekten bu şallarımı çok beğeniyorum ama bunların arasında en kullanışlı olan şalım şu krem diyebilirim. Bunu o kadar çok taktım ki e, her şeyin üstüne oluyor. Yani dokusu, kumaşı aşırı güzel. Diyorum iyi ki almışım o zamanlar. E, şimdi gerçekten Vakko'ya güç yetmiyor. E, zamanında e, aldığım şeyler şimdi işime yarıyor bayağı benim. Dediğim gibi ilk beğendiğim şallar bunlar.
E, bu arada oraya atıyorum. <laughs> Daha sonra eşarplara geçecek olursak böyle desende bir eşarbım var. Bu eşarbımı e, geçenki vlogda da takmıştım. Orada görmüşsünüzdür. Başımda izlediyseniz. Bu da aşırı güzel arkadaşlar. Yazın o kadar güzel oluyor ki elbiselerin üstüne. Ben çok beğenerek almıştım. Bu da Levidor markasının. Daha sonra Vissona'nın bir eşarbına geçiyorum. Bu da böyle desenli. Kemer desenli. Renkleri çok güzel. Ee, dediğim gibi siyahlı oluyor. Kremlerin üstüne oluyor. Ee, bu eşarbımı da çok beğenerek kullanıyorum. Ayrıcalıklı olarak tivil olması benim için çok önemli. Çünkü tiviller e, tok duruyor başınızda. Normal ipekler çok yumuşak olduğu için böyle başınızda üçgen istediğiniz gibi olmayabiliyor. Bu da yine aynı markanın, Vissona'nın böyle desenli bir eşarbı. Bunu da çok beğenerek kullanıyorum. Renklerine bayılıyorum gerçekten. Bu renkler zaten genellikle kullanılan renkler. Kotlarla, lacivert tonlarıyla aşırı güzel oluyor. Bunu da çok beğenerek kullanıyorum. Eşarp takmayı da, şal takmayı da çok seviyorum ama genelde bana eşarp yakıştırıyorlar. Ee, daha sonra ise Moda Kaşmir'in bu sanırım. Yanlış olmasın. Bunu da bir, evet bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da Moda Kaşmir'in. Bu da e, indirim vardı sanırım. üç al, üç al iki öde vardı. Ben de böyle bir kahverengini, e, yeşil tonunu, açık böyle fıstık yeşil tonunu, bir de e, lila tonunu almıştım. E, bunu göstereyim şimdi sizlere. Bunun dokusu o kadar güzel ki e, yazlık, kışlık takılabilir. Yani bu da çok güzel duruyor kafada. Uzun olması da benim için e, ayrıca avantajlı. Uzun şalları çok seviyorum. Arkada bağlayınca daha güzel oluyor. Daha sonra yine Moda Kaşmir'in, bu da sanırım, hemen bakayım yanlış olmasın. Evet, bu da Moda Kaşmir'in. Bunları çok önceden aldığım için şu anda hiçbiri yoktur. Sadece Vakkolar vardır sanırım. Onların hiç şeyi geçmiyor modası. Hep aynı şeyler ürettikleri için. Aynı tarzda şallar ürettikleri için. Bu da Moda Kaşmir'in. Bu Medine ipeği diye geçiyor. Ee, bu çok şık duruyor arkadaşlar. Biraz böyle spor kıyafetlerin üstüne değil de e, biraz daha klasik kıyafetlerin üzerinde güzel duruyor. Bunu da çok beğenerek kullanıyorum. Farkındaysanız zaten e, kullandığım şalların tonu neredeyse birbirlerine yakın. Bunu da çok beğenerek kullanıyorum dediğim gibi.
Daha sonra böyle bir şalım var. Inve'nin bu şal arkadaşlar. Bu da yazlık caz serisi diye geçiyor Inve'nin. Bunlar da vardır hala. E, almak isterseniz bakabilirsiniz Inve'nin sayfasına. E, ben de bunu çok eski aldım. Dediğim gibi ben eskiden aldığım için fiyatlar çok normalde. Şimdi baya baya artmış. Ben aldığımda yüz müydü, yüz on bir gibi miydi bir fiyatı vardı. Ee, dediğim gibi caz serisi böyle e, efil efil yazın takmalık ince şallar, şık kıyafetlerin üzerinizde tamamlayacak bir parça bunlar. Ben bir bu rengini almışım, bir böyle turuncu rengini almışım. Bu renk de çok güzel. Böyle bir elbisem vardı, ona göre almıştım bunu. Bir de böyle mor rengi var arkadaşlar. Bunlar da aşırı beğenerek taktığım şallarım. Daha sonra ise bu iki vazgeçilmez şallarım, özel günlerimde tercih ettiğim şallarımdan diyebilirim. Bu da Gülsüm Hanım'ın şallarından. Ee, artık satmıyor sanırım çünkü kapattı diye biliyorum. Yani kapatıyor. Ee, bu şalları ilk çıktığında almıştım. Dediğim gibi çok uygun fiyata aldım. Bunların ikisi de Medine ipeği kumaşı. Ee, böyle ikisinin de şu köşesinde amblemi var. Bundan sonradan adı değişmişti. Amblemi de değişmişti. Dediğim gibi ben ilk çıktığında aldığım için bu şekilde. Uçları böyle püsküllü. Siyah renk her zaman kurtarıcı olduğu için böyle bir siyah renk tercih ettim. Ve böyle aynı kumaş, aynı model, düz model e, zümrüt yeşili tercih ettim. Uçları da yine bunun püsküllü böyle gördüğünüz gibi. Bunlar da özel günlerimin kurtarıcısı arkadaşlar. Çok beğenerek kullanıyorum. Ve bir de bu şekilde bunlar gündelik. Günlük kullandığım şallarımdan arkadaşlar. İncecik böyle gördüğünüz gibi. Ben zaten kalın e, şal takamıyorum. O yüzden ince tercih ediyorum hep. Bu da arkadaşlar elli Dirhams'in. E, bunda, bunu kaç yıl önce aldım diyeyim sizlere. Bir beş yılı vardır sanırım. beş yılı kesin <laughs> vardır. beş yıl önce aldım bunları. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. Gördüğünüz gibi sapasağlam. Bundan ben yedi tane renk aldım. E, o zaman da bayağı bir indirim vardı. Bunun yedi tanesini sanırım yüz liraya almıştım. E, dediğim gibi bunlar pamuk şal, ince pamuk şal olarak geçiyor. Bunun her rengi var bende. E, nasıl diyeyim sizlere? Pembesi var. Pembesi dediğimde koyu mürdüm rengi. Böyle laciverti var, siyahı var, açık fıstık yeşili var, kahverengi açık kahvesi var, kahve tonu. Ee, bunun da her rengi mevcut bende. Bunu da gündelik dışarıya gittiğimde takıyorum. Bir de bu kafamdaki Burberry desenli marka var. Gerçeği değil, sahtesi tabii ki de. Gerçeğine güç yetmez <laughs> maalesef. Bunu da çok beğenerek takıyorum. Yalnız tek Beğenmediğim yanı aşırı uzun uçları. Yani biraz kısa olsa daha güzel duracak diye düşünüyorum. Arkada aşırı uzun görünüyor. Bu da böyle bir şal. Bunun rengini de görüntüsünü de çok beğeniyorum. Ee, dediğim gibi benim beğendiğim şallar bu kadardı. Daha fazla var. Ee, İpek şallarım çok fazla. Ama e, ilk kapandığım sıralarda ipek şal kullanmayı tercih ediyordum. Çünkü artık ipek şal gerçekten kullanan da yok. Ee, sanırım yani kullanan yok çok fazla. İpek şalın tek e, kötü yanı güzel duruyor kafada. E, şık yerlerde, güzel kıyafetlerin üstüne güzel görünüyor. Ama çabuk kırışıyor. Çizgi, e, çabuk çizgi, iz kalıyor kafanıza taktığınız zaman. O yüzden tercih etmiyorum artık. Yani nadiren tercih ediyorum kullanacağım zaman e, farklılık olsun diye. Genelde bu gösterdiğim tarzda şalları kullanıyorum artık. E, bu kadar. Şimdi e, bunları tek tek dediğim gibi markasına, rengine, tonuna göre e, ayarlayıp asacağız birlikte. Evet, burası bu <laughs> şekilde görünüyor şu anda. E, karman çorman. Bu askılardan hepsini tek tek çıkarıp e, hepsini ayıracağım. Birlikte e, burayı ayıklayacağız bugün. Evet, bunlar da ipek şallarım arkadaşlar. Böyle gri, e, kot renginde, açık böyle mavi, krem tonunda ve böyle bordo tonunda renkleri var. Bunlar yüzde yüz ipek. E, buradakilerin hepsinin markası Armanda. Bunlar böyle. Bunları hiç ellemeyeceğim. Zaten düzgünmüş. Diğer ipeklerim de bunlar. Bu sarı tonlu, bu da lacivert. Bunun ikisi de bu şekilde. Bu bayağı kalın. Bunlar da diğerinin kumaşından ince. Bu da iki tane daha böyle ipek şalım arkadaşlar. Bunları da göstermiş olayım dedim sizlere. Evet. Ben gördüğünüz gibi tek tek e, ayırdım. Bu arada çok yakınız sanki, böyle biraz uzaklaştırayım sizi. Gördüğünüz gibi tek tek ayarladım şallarımı. Şimdi böyle asacağım hepsini. En çok kullandıklarımdan böyle kullanmadıklarıma doğru asmayı planlıyorum.
Evet, son şekli bu şekilde arkadaşlar. Yine dağılacak tabii ki de illaki. Ama amacım sizlere e, bu şekilde kullanmanızı göstermemdi. Yani bu şekilde kullanırsanız gerçekten kırışma yapmıyor. E, yani kafanıza takın, ütüleyin, tekrardan buraya asın. E, dışarıya anında bir yere çıkacağınız zaman acele bir şekilde hiçbir şekilde ütüleme gerektirmiyor. Direkt buradan alıp başınıza takabilirsiniz. Ee, daha göstermediğim şöyle tonlarca şalım var. Şunlar e, düğünlerde takılan şallardan, kumaşını bilmiyorum. Ee, böyle kayan şallar, bayağı kayıyor. Böyle fitilli şallarım var. Bu şekilde eşarbım var. Bunları gösterdim zaten. İki tane penye şalım var. Biri bu renkte, biri şu tonda. Ee, böyle bunlar hep günlük kullandığım şallar. Ee, daha sonra bu şallardan var. Bunlar aşırı kalın kışlık ama ben takamıyorum. Niye aldım onları da bilmiyorum. Böyle göstermediğim, e, bu mesela bunu unutmuşum. Favori eşarbımdan birisi Vakko'nun yine. Çok güzel bir eşarp. E, tonu ve deseni çok beğeniyorum. Böyle bir renkte. Bir de böyle bir eşarbım var. Bunlar da işte laciverti gösterdiğim günlük kullandığım şallarımın renklerinden. Grisi, böyle kahvesi, yeşili. E, bu da Fresh Scarfs'ın böyle bir tonunda, deseninde bir e, şalı. Bu da çok kalın, takamıyorum. Bunlar da yüzde otuz ipekti. Zamanında çok modaydı <laughs> bunlar. E, bu tonlarda almışım. Bunları da nadiren takıyorum ama atmaya da vermeye de kıyamıyorum. Yani niye vereyim? E, bazen canım istiyor takmak. Takıyorum o yüzden. E, bu şekilde gördüğünüz gibi son hali dolabımın. Ee, sizler de bence bir bunu deneyin. Ee, gerçekten o zaman bana dua edeceksiniz. Daha önce neden aklımıza gelmemiş diye. Ee, çünkü hala çekmeceye katlayıp koyanlarınız var biliyorum. Zamanında ben de çok yapıyordum ama o kadar çok yer kaplıyor ki bir de bu kadar şalınız, eşarbınız varsa böyle askılı asmanızı tavsiye ederim. Ee, küçük çocuk askılıkları alıp böyle tek tek asın. Rengine, modeline ve kumaşına göre e, böyle benim gibi e, ayırabilirsiniz.
Umarım verimli bir video olmuştur sizler için. Bu videoyu çok uzun zamandır çekmek istiyordum ama bir türlü fırsat olmuyordu. Bu fırsat da elime geçmişken sizlere bu videoyu paylaşmak istedim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Farklı videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen artık kanalıma abone olun arkadaşlar. İzleyip geçmeyin. Beğenip de geçmeyin. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım beğenirsiniz bu videomu da. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.